Bu şirketin adını kuran ve kurucu üye olarak aynı zamanda Prigojin'in sağ kolu ve birlikte hareket eden kişi. Şimdi bu ve onun gibi daha on kişi öldü uçakta. Üç de, üçü zaten mürettebattı. Şimdi benim babam da pilot olduğu için bu şeyleri çok iyi biliriz biz. Bir kara kutu tabii çıkacak şimdi bundan sonra. Ve bu uçağın görüntülerinin alınması, görüntülerinin başından beri basına verilmesi,
Servis edilmesi.
Bir drone görüntüsü de var hocam, gördünüz mü?
servis edilmesi, evet çok ilginç yani.
Yukarıdan drone yani alınması enteresan.
Çünkü orası çok önemli bir bölgede değil yani.
Enteresan.
O bölgede hani öyle mesela işlek bir cadde olur, bir şey olur, bir işlek bir merkez olur. Havaalanı yakında çok bir yer olur. Böyle bir şey de değil. İçeriden mi patlatıldı, dışarıdan müdahaleyle mi patlatıldı? Üç mürettebat bu arada hakikaten onlar da kurban oldu.
Uçağın süzülme mesafesinin hiç yok.
Yedi kişi.
Dönerek iniyor.
O, öbür tarafta şu çok söylendi.
Yani Prigojin gidecekti zaten de diğerleri kurban mı oldu?
Prigojin
Böyle bir beklenti mi vardı?
kurban. E, bunun başka yolları var mıydı? Afrika'da bu kadar Rusya'nın popüler olduğu bir dönemde Prigojin'in e, özellikle Wagner'de öne çıkan bir isim olarak bir gün önce e, Afrikalı liderlerle verdiği poz bu basına verildi.
Evet.
E, bunun ötesinde biliyorsunuz Nijer'de bir darbe var.
Hı hı.
E, bu Nijer'deki darbede özellikle Fransa'nın çok büyük gözden düşüşüne karşı Rusya'nın bir yükselişi var ve Nijer'deki darbede ben de söylemiştim iç, e, yerel e, haber aldığımız haberlere göre bu darbede halkın da bu direnişe katılması Sudan'dan ve diğer taraftanki darbelerden farklı olarak yine e, özellikle e, Burkina Faso gibi, Mali gibi bölgelerde Rusya'nın etkinliği tam da böyleyken e, Prigojin'in şu süreçte Afrika'da öne çıkan bir grubun e, temsilcisi olan kişi E, uçakta öldürülüyor.
Evet.
Yani öldürülmüyor tabii. Uçak düştü deniyor. Bilmiyoruz. Ben şimdi öyle
Tamam, suik,
Öl, öldüğü
söylüyorum.
tamam, suik,
iddia ediliyor.
Öldüğü iddia ediliyor.
tamam, suikast olduğunu
Öldüğü
E, hatırlarsanız
düşünüyorum. Yani suikastse buna bunun çıkarı kime? Yani Putin, Putin kişisel çıkar oh mu diyecek yani, ama bir yandan Afrika'da yükselen bir Rus gücü var.
e, işte onu
Olay yatışmış etmiş ama ya ben sana gıcığım kardeşim, ihanet ettim.
tabii tabii
Ben bunu e, Rus çıkarlarını da gözetip kendi kişisel e,
bu yakın dönemde Alexander Dugin'in kızının öldürüldüğünü de
evet, evet, evet,
Aslında hedef biliyorsunuz.
hatırlayalım. Evet, Dugin'di.
evet.
E, Dugin
Ve üç üç saat öncesinde kıymetli hocam ben Barış'la konuştum. Doğu Bey'in oğlu Perinçek.
hı hı hı.
Kendisi birlikteymiş yani aynı arabadaymış.
Hı hı.
Mehmet Perinçek.
Evet Mehmet.
Mehmet.
Mehmet Bora Perinçek.
Evet.
kızının öldürülmesi var şeyin.
Birlikteydik dedi üç saat önce.
Evet. Yani e, çok ilginç e, gelişmeler oluyor gerçekten. Şimdi Alexander Dugin deyince Avrasyacılık, e, özellikle danışmanlığı var. E, ve Putin sonrası bu Atlantikçi akıma karşı Neo-Avrasyacılıkta çok büyük bir yükseliş var ve Avrasyacılık stratejisi gereği eski Çarlık, e, klasik Avrasyacılıktan da çok farklı. Eskiden Gumilevler, Trubetskoylar vardı.
Girme hocam sen oraya gir diye.
Girmeyeyim, oralara
<laughs>
Hocam
Girersen çıkamayız.
De, de, deri,
sen girince o,
Germanlara kadar gider o.
derinliği biraz yüzeye al hocam.
hocam çünkü biliyor niye giriyor.
Biraz yüzeye al.
Kutay hocamın kulakları
Kutay'ın
Çok derine.
çınlasın ya.
şöyle o zaman
Çık oradan diyor, çık.
Çok derine değil, biraz yüzeyden.
onu ben özel anlatırım. <laughs> Ayrı bir program.
Hocam bir anda akademiye bağladı.
Bir anda evet şöyle, ama onu aslında çok önemli. Neden diyeceksiniz? Bütün bu stratejiler aslında insanların anlamak istemediği ya da anlamadığı konu Avrasyacılık hadisesi.
Bravo.
Rusya'nın kendi yerel tarihi kodlarına girip Batı'dan gelen her şey zararlı, Batı'yla gerekirse pragmatik işbirliği yapılan bir neo-Avrasyacı strateji. Öbür taraftan da hakikaten kendi yakın çevresi doktrini e, dediğimiz Near Abroad doktrinine hiçbir şekilde dışarıdan bir müdahalenin olmaması. Bütün mesele bu aslında.
Ve o lekelendiği anda hiçbir şekilde o pürüzsüz olmasını düşün.
Evet. Şimdi bu çerçevede aslında aşırı milliyetçiliğiyle tanınan Prigojin'in, ki zaten e, e, bir e, şimdi her şey olabilir.
Yani Prigojin dışarıdan müdahale edildiğini mi düşünüyorsun? Etki altında kaldığını mı düşünüyorsunuz?
Ben bir, birkaç senaryo var. E, birincisi uçak gerçekten arızalıydı.
Tamam.
Çok büyük, <laughs> düşük bir senaryo.
<laughs> Yani,
Ar- arızalı bir uçak düşüşü.
Putin Moskova'yı düşününce.
İkincisi, e, <laughs> hayır bir de pilot kızı olarak yani bunu biliyorum.
Bir yıldır bakımı yapılmıyormuş uçağın.
E, ikincisi son dönemde e, çok sayıda generaller öldü biliyorsunuz. Çok ilginç.
Hı hı.
Babam da general ve pilot yani çok. E, şimdi bir tecrübeli bir pilot. Hatta babam şey der, yeni çıkan teğmen kendini general sanır. Yani tecrübe, o pilotluk başka bir şey.
Hı.
Bambaşka bir şey.
E, çünkü kaç e, çok pahalı bir şey veriyorlar size ve insanları uçuyorsunuz vesaire.
Binlerce saat uçacaksın tabii.
Şimdi bu pilotlardan mesela bir tanesi var. E, ismi şu an e, toparlayamadım ama geçen gün söylemiştim.
Hı hı,
<laughs> Böyle oluyor. E, o generalin mesela emekli bir general olup o uçağa binmesi. Hem emekli hem uçağı e, biliyor ve o kadar tecrübeli biri ve o uçak düşüyor.
Hı hı hı.
Geçenlerde bu oldu. E, başka e, pilotlarda da, başka generallerde de böyle oldu. E, Surovikin görevden alındı. O zaman diyorsun ki acaba bu bir iç hesaplaşma mı? Ya da başka
Hocam Rus medyası, Rus resmi haber ajansı nasıl görüyor? Yani ha, yani
yirmi yedi saniye gösterdiler bunu.
Putin de başsağlığı diledi.
tepkiler haya ama mesela
Hı hı.
Epey süre sonra.
Putin'in açıklamaları siz bildiğiniz için ha yani tam onu bir anlamak istiyorum.
İzledim. Hepsini izledim. Şimdi orada işte bizim
Mesela bizde T R T'nin görmesi gibi nasıl görüyorlar yani?
tabii şimdi e, Prigojin halk e, halkın gözünde itibarı yüksek bir insan. Bir kere ona saygı duyuyorlar. E, milliyetçi Ruslar tabii Ruslar da çeşit çeşit farklı. Batı'yla niye işbirliği yapmıyoruz, niye bu savaş çıktı diyenler var. Bir de aşırı milliyetçiler var. Yani hakikaten e, genelde onlar daha yaşlı kesim. Prigojin'e bir hayranlık duyuyorlar.
Hı hı.
E, ama bu Prigojin'e duyulan, e, hatta ben e, kendim e, Sankt Petersburg'a gittiğim zaman ben sokaklardaki insanlarla da konuşuyorum, Ruslarla. Onlar e, Putin'i seviyorlar.
Putin'i çok seviyorlar. Putin'in yaptıklarını doğru buluyorlar. Batı'nın Rusya'ya saldırdığını, Putin'in buna mecbur olduğunu. Bir grupta bu savaşa biz niye girdik? Yani biz eski aynı coğrafyada Slav bunu yapmayacaktı veya işte biz Avrupa ile yollarımız kesildi, Avrupa böyle diyenler de var. Yani çok farklı kesim var. Şimdi Prigojin de bu halkın gözünde bir kısmı tarafından e, hain olarak nitelendirilmedi mesela. Bu ilginç.
Evet. Çok enteresan.
E, diğer tarafta dün e, çiçek e, koyanlar vardı.
Hmm.
E, Putin'in yaptığı açıklamayı ben dinledim. Şimdi bunca yıllık, şimdi benim çok önemli bir dostum ölse ben gerçekten çok üzülürüm.
Ha. Ha. Ha.
Öyle ekranlara bile çıkamam. Yani e, orada yani evet bir
Araştıracağız ama araştırma uzun sürebilir diyor.
Yüzünüze yansır, beden dilinize
ölüm, bir
Tabii.
yansır, öfkenize yansır değil mi hocam?
dostunuzu kaybettiğinizde gerçekten bu benim her şeyime yansır. Gerçekten tüm kalbimle üzülürüm.
Putin'den bahsediyoruz.
Şimdi Putin, Putin eski K G B geçmişi olan ve asla duygularını e, bilemediğiniz, kaplanlarla dans eden, hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
E, Sayın Merkel köpeklerden korkuyordu.
Tabii, tabii, tabii.
E, bütün e, Dobermanlar sanırım e, bütün oraya koyduğunda Putin, e, özellikle yaptı onu.
Sarmış.
Tabii.
E, böyle şeyleri var. E, Putin'e, Putin Prigojin için kullandığı ifade de yani iyi bir e, insandı.
Evet, evet.
Yani iyi bir e, yani bekle.
Şu aynen okuyayım hocam.
Evet, okuyun.
Ne diyor? Ee, Prigojin diyor. E, tanırım, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan beri tanırım diyor.
Hı hı.
Başarılı bir iş adamıydı diyor.
İş adamı.
Bakın başarılı bir iş adamıydı ama hataları olan biriydi diyor.
Evet, evet. Başarılı bir iş adamı. Evet.
Şimdi bunu söylemezsin.
Evet.